Hadis-i şerif var. Hiç unutulmayan yüz anne yüzüdür. Bilimsel çalışmalar ne diyor biliyor musunuz? Çocuk sabah uyanırken mutlu olup olmayacağına karar vermek için annenin yüzüne bakar. Aynı yer. Anneye bakar böyle. Bir olay olsun, çocuk direkt anneye bakar. Anne mutluysa olay ciddi değildir. Ama anne panikse çocuk da paniklemeye başlıyor. Peki erkekler şu anda bayağı rahatladı herhalde, değil mi? Hocam biz de öyle düşünüyorduk zaten. <laughs> Tabii. Yani biz zaten biliyoruz hocam. Ben hep eşime söylüyorum. Bak sen çocukları bozdun. Sen çocukları bu hale getirdin. Sen çocukları gittin. Ha, o kadar da çok erkeklerin çok hoşuna gitti. Rahatladınız ha. Ama kroşe geliyor. Çocukların ruh sağlığı anneye bağlıdır. Annenin ruh sağlığı kocasına bağlıdır. Keyfiniz kaçtı. Hemi vallahi hemi billah.